Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Her zaman bildiğiniz gibi ben Muhammed Maruf. Hindistanlıyım ve sizlerle Hindistan ilgili videolar paylaşıyorum. Hem Instagram'da hem YouTube'da. Bugün de arkadaşlar böyle ben biliyorsunuz zaten ben Delhi'de yaşıyorum. Onun için çok fazla sizlerle Delhi ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün de işte Delhi'den bir video paylaşacağım arkadaşlar. Şu an evdeyim gördüğünüz gibi. Ama birazdan böyle dışarı çıkıyorum ve güzel bir markete gideceğiz. Böyle Hindistan'ın en eski, ne diyelim böyle beş yüz altı yüz sene eski bir market var, pazar var. Oraya gideceğiz. Hani İstanbul'daki Mısır Çarşısı var ya, onun, onun gibi bir market var. Oraya gideceğiz ve oradan size az çok şeyler göstermeye çalışacağız. Yani buradaki marketler nasıl, neler var, kıyafetler, yemekler, işte böyle. O zaman hemen arkadaşlar başlıyoruz. Şu an evdeyim. Çıkıyorum hemen. Biraz zaman alacak. Çünkü buradan bir saat diyelim. Evet, bir saat sürecek. Otobüs, ondan sonra metro falan öyle gideceğiz. Böyle otobüsler burada bekliyor. Bu otobüste gideceğiz arkadaşlar. Metroya kadar. Ondan sonra metro bineceğiz. Her taraf toz var arkadaş ya. Elimle toz temizledim. Sanki bir yerden çıkmış depodan öyle yola getirmiş. Bakın ya nasıl bak bakıyor musunuz? Ben de bir bez vardı, onunla kendim temizledim. Bakın. Evet arkadaşlar, geldik böyle metro istasyona. Burası çok kalabalık bir yer. Bundan bineceğiz arkadaşlar. Oraya gitmek için. Tam ben gel gelmişken gitti ya. Az kaldım. on saniye önce gelseydim bunu yakalayabilirdim ama gitti işte. Tamam neyse bekleyelim. iki dakikada diğeri geliyor zaten. Tamam geldi diğeri zaten. iki dakika, tam iki dakikada geldi. Tamam şunu kesin bineceğiz. Tamam. Şuna kesin bineceğim. Onu kaçırmayalım. Millet sıraya girmiş. Ben de video çekiyorum.
Evet arkadaşlar, e, geldik sonuca e, söylediğim markete. Burası arkadaşlar Chandni Chowk. İsmini ben e, söylememiştim. Sizlere şimdi söylüyorum. Burası Chandni Chowk. Ve burası Eski Delhi'de arkadaşlar. Şimdi Eski Delhi ve Yeni Delhi diyoruz her zaman. Bunu anlayalım ilk önce. Yeni Delhi dediğimiz şu anki Hindistan'ın başkenti arkadaşlar. Ve İngilizler tarafından kurulan bir şehir. Yani çok sistemli, sokaklar, yollar çok geniş, yeşil. Ama Eski Delhi dediğimiz böyle e, Mughal İmparatorluğu zamanında, yani Müslümanların zamanında kurduğu bir şehir ve daha önce de kurduğu şehir. Ve sokakları biraz dar ve böyle düzenli değil. Yani eski evler ve çok kalabalık bir yer. Şimdi e, şu an Eski Delhi'deyim arkadaşlar ve bu Chandni Chowk dediğimiz yer Eski Delhi'de şu an. Ve bugün sizlere şunu göstereceğim. Yani Chandni Chowk göstereceğim. Bu mükemmel yer burası arkadaşlar. Yani böyle kurarken böyle her şeye dikkat edilmiştir. O ta beş yüz sene önce. Şimdi kim bunu kurdu onu da söyleyelim. Şahjahan var ya, Taj Mahal yaptıran. Onun kızı Alam Ara. Bunu bu yerin dizaynı yapmış ve böyle güzel bir yer kurmuş. Ve her dinden insanları, yani her e, insanları dikkat alarak mesela e, bu sokakta Hindular için tapınağı var. Ondan sonra Müslümanlar için cami var. Ondan sonra Sikhlar için aynı şekilde onların tapınağı var. Ee, Hristiyanlar için de e, şey var. Kilise, evet. Yok, ne diyoruz? Ee, şu an aklıma gelmiyor ya. Şey, e, Hristiyanların ne oluyor? Ee, kilise, evet, kilise. Kilise var. Şimdi izleyelim arkadaşlar. Şimdi Chandni Chowk dediğimiz e, sokak bu arkadaşlar. Buradan başlıyor. Şöyle e, etrafında dükkanlar var. Ve bu gördüğünüz rikşalar sadece e, buraya bu rikşalar girebiliyor. Yani e, elektrikli ya bu rikşalar girebilir. Normal araçlar burada yasak. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. Bu gördüğünüz Hinduların tapınağı var burada. Çok büyük. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi içeriye gireyim mi? Eğer e, içeriye gir, e, istiyorsanız içeriden gir, e, izlemek istiyorsanız içeriye girebiliriz. Tamam, o zaman gidelim. Şu tam e, karşımdaki de Kızıl Kilise var arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar. Böyle rikşalar var burada. Ayağıyla sürüyorlar. Ben bunu kullanacağım. Yani şimdi belki şey düşünebilirsiniz, yani adam sürüyor, biz de arkada oturuyoruz diye. Ama bunların işte bu işi yani. Bununla geçiniyorlar. Bunlarla para kazanıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Evet, gördüğünüz bu. Tam karşımdaki Kızıl Kalesi arkadaşlar. Bir Red Fort diyoruz burada. Bunun Türkçesi e, Kızıl Kale olacak. Yani ne nasıl diyelim bunu, e, İstanbul'daki şey var ya, e, Topkapı Saray. Evet, Topkapı, Topkapı Saray gibi yani. İşte padişahlar burada olurdu. En büyük kalesi. Mesela bunlar gidiyorlar. Bakın şöyle gidiyorlar. Bir rikşada işte dört kişi var. Bir kişi sürüyor işte ayağıyla. Yani zor gerçekten ama yapacak bir şey yok. Bunlar bununla geçiniyor. Şöyle bakın. Böyle sırayla dizmişler. Müşteri geldiği zaman işte gidiyorlar. Parasını söylüyorlar. Ne kadar alacaklar. Bildiğim kadar burası kapalı arkadaşlar. Şurada bir kapı var. Giremiyorum. Dışarıdan şöyle izleyelim. Böyle eski evleri var. Bakın arkadaşlar, güzel evleri var. Yukarıda evler. Altında da marketler, dükkanlar var. Sonra böyle sokak kenarında güzel dükkanlar var. Her şey bulunabiliyor arkadaşlar. Şöyle izleyin arkadaşlar biraz da. Burada bundan çıkarmaya çalışıyor da. Niye buradan çıkarmak istiyorsa ben bilmiyorum yani. Niye buradan çıkarmak çalışıyor ki? Anlayamadım. Başka bir yerden de çıkarabilirdi ama. Aha, çıkarmış. Şimdi kıracak ya. Ah, şimdi <laughs> devirecekti.
İnsanlar akıp akıp geliyorlar arkadaşlar. Akın akın mı diyorsunuz, akıp akın mı diyorsunuz? Tam hatırlayamadım ama akın akın, evet, akın olması lazım. Ne? Bakın arkadaşlar, ben size söylemiştim. Yani geride gösterdiğim orası Hindulara ait tapana, tapınağıdır. Burada da işte şu tarafta gördüğünüz gibi Hristiyanlara ait kilise var. Şöyle izleyin arkadaşlar. Tam orada o beyaz kapı var ya, orası işte. Herkese tutulmuş yani. Şöyle. Çok eski bir kilise. Güzel bir kilise var arkadaşlar. Tam karşımızda. Şimdi arkadaşlar bir yemek yemem lazım. Çünkü saat iki oldu. Öğle yemeği yemedim. Orada bir McDonald's var. Oraya gidelim. Ondan sonra yemek yiyip devam edeceğiz. Fazla kalabalık yoktur inşallah. Çünkü burası kalabalık ya, içeride de kalabalık olabilir. İnsanlar çok olabilir. Ama yine de deneyelim. Buraya sıra gelmez arkadaşlar. Burası çok kalabalık. Dışarı çekelim, çıkalım. Başka bir yere yiyelim o zaman. Burada güzel ayakkabılar var. Heh, kadın kıyafetleri. Burada kadın takiler var arkadaşlar. Burası çok eski yerleri arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Kırk topuk diyebilirsiniz ama her şey buranı biliyorsunuz arkadaşlar. Burada düğün kıyafetleri kadınların. Evet arkadaşlar. Geride Hinduların tapınağını gördük. Bu aynı sokakta, Chandni Chowk'ta. Ondan sonra kiliseyi gördük. Şimdi geldi Sihlerin böyle tapınağı. Şurası arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz bu Sihlara ait tapınağı. Tabii ki bunlar Sihler arkadaşlar. Putlara tapmıyorlar.
Şimdi arkadaşlar içeriye girelim. Bu açık. Orası açık değildi ama burası bence açık. Milletle oraya gidiyor. Millet oraya gidiyor.
Sihler dediğimiz arkadaşlar bunlar ayrı bir din. Yani Hindu değil bunlar, Müslüman da değil, Hristiyan da değil. Tamamen ayrı bir din. Hindistan'dan çıkan bir din yine de.
Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu Sihler var ya, bu Müslümanlar çok benziyorlar. Hani böyle içeriye girerken başımıza şey yapıyoruz, örtüyoruz. Hani biz takke gibi takke takıyoruz ya, onlar da bir bezle e, başlarına e, şey yapıyorlar, örtüyorlar. Kadınlar da aynı şekilde Müslümanlar gibi. Arkadaşlar ben Hintliyim ama böyle Sikhlerin tapağına ilk defa giriyorum. Şimdi buraya ayakkabı koyma yeri var. Oraya ayakkabı vereceğiz. Ücretsizdir burası. Şimdi token verecek bu da. Geri dönerken buna token göstereceğiz. Bu da ayakkabılarımızı verecek. Böyle bir sistem varmış. Ben ilk defa geliyorum arkadaşlar buraya. Ondan fazla bilgim yok. Böyle durup bakıyorum. Ondan sonra e, öğreniyorum. Ama bunlar var ya, çok hizmet eden e, bir millet. Çok hizmet ediyorlar. Dine çok bağlı insanlar bunlar. Ayakkabıyı koydum. Herkes zaten görüyorsunuz çıplak. Ayağıyla geliyor. Şimdi o içeri girmem lazım. Çok bilmiyorum nasıl gireceğiz. Şurada başörtüsü var arkadaşlar. Onu bağlayacağız. Bunlar gibi hani kırmızı örtmüş ya, kırmızı giymiş ya, onun gibi. Şuradan şurada bir kova var. Onun içinde alacağız. Alıyorlar şimdi ve içeri gireceğiz. Vallahi ilk defa geliyorum. Ben de hiç bilgim yok bununla ilgili. Çünkü bizim o bölgede yok bunlar. Yani çok az. Punjab bölgesinde var. Burada Delhi'de buraya ilk defa geldim ben. Yani tapağına ilk defa geldim. Normal geliyorum. Ya ben oraya girmedim. Şimdi online din ile ilgili bir fazla bilgim de yok. Yani o bir de ikincisi e, video çekmek izin değilmiş. Yani yasakmış. Ondan bir fayda olmayacaktı.
Ondan girmedim yani. Şimdi zaten onların ilgili bir bilgim yok. Dinlere ilgili bir bilgim yok. Belki bir yanlış yapabilirim. Ondan da istemedim. Bir de video çekmek e, istiyordum. O da olmayacaktı. Ondan çekmedim. İşte dışarıda gezeceğiz arkadaşlar o zaman. Şu lokantayı görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle kırk dokuz olduğunu bakmayın arkadaşlar. Buraya yemek için, yemek yemek için sıraya giriyorlar. Görüyorsunuz etrafında böyle ayakta. Yani içinde yer bile yok. Ayakta böyle yeme şey yiyorlar. Yemek yiyorlar. Ve Delhi'nin her köşesinde buraya insanlar geliyor arkadaşlar. Şuraya bile geliyor. Şöyle bakın arkadaşlar. <laughs> Bunlar hepsi yemek yiyorlar. Öyle bir meşhur lokanta ki burası. Hiç yemediğim yemekler burada var. Hatta isimleri bilmediğim yemekler var burada. İlk defa gördüğüm. Ben niye yemek yiyorum, yemiyorum burada? İşte burada oturma yeri var, yeri yok. Ondan yiyemiyorum. Yani ben böyle ayakta yiyemiyorum. İlla ki oturma yer olsun. Öyle bir yer arıyorum. Ondan McDonald'a girmiştim. İşte orada da yer yok. Ondan yiyemedim. İşte pazar akşam bugün de akşam oldukça burada kalabalık artıyor. Ama yine deneyelim yine McDonald'da. Eğer yer bulabilirsem. Burada da arkadaşlar bu iki kız Müslüman herhalde. İlahi açmış. Böyle para falan istiyorlar. Takılıyor. Şimdi buna soralım arkadaşlar ne kadar gidecek. Ve camiye gideceğiz. Camide soralım kaç rupi alacak. Ona göre gidelim. Biraz ben de yoruldum. Fatehpuri masjid जाओगे? कितना रुपये लगेगा बताओ? मैं ही हूँ अकेला। बीस रुपये। Tamam, yirmi rupi alacak. Gidelim. Şimdi arkadaşlar ben de oturdum artık. yirmi rupi alacak oraya kadar. Fazla bir şey yok. beş yüz metre, bir kilometre bile yok ama yine de e, yirmi rupi alacak. Ama neyse verelim yani, sıkıntı yok. Zaten ayakla çekiyorlar. Zor yani. Şimdi e, böyle elektrik olsaydı ben yirmi rupi vermezdim de. Ama bu o kadar çalışıyorlar, ondan yirmi rupi verelim.
Millet var ya, sanki bütün Delhi buraya gelmiş gibi. Şimdi biz nerelere gezdik arkadaşlar? Tapağına gittik. O kapalıydı zaten. Ondan sonra kiliseyi gördük. Sihlerin tapağını da gördük. Şimdi gidiyoruz camiye. Yani bizim işte namaz falan kılarız orada. İkinci namaz olmak üzere. Çok eski bir cami. Delhi'nin neredeyse en eskisi ve güzel hikayeleri de var onların. Onu da anlatacağım. Ondan sonra markete falan gezeriz. Zaten geziyorduk. Ondan sonra bitiririz. Ya ben demek ki yanlış yanlışım. beş yüz metre değil. Burası tam bir kilometre arkadaşlar. O kadar geliyoruz. Hani gerçekten şimdi hak ediyorum. yirmi rupi az. yirmi rupi ne oluyor? beş beş mi yani? Evet, beş T L. beş T L oluyor. Ben şimdi yirmi değil otuz rupi vereceğim ha. Para?
मैं इधर जो सवारी उतारी मैंने,
Hmm.
तो एक पे मतलब तीस के चक्कर में चालीस चले गए।
ठीक है ठीक है तीस ठीक है ठीक है Tamam neyse. Yani acıdım ya ben de adam için. otuz rupi verdim yirmi yerinde. Şimdi arkadaşlar geldik cami. Burası Fatehpur Camii arkadaşlar. Yani neredeyse Delhi'nin en eski cami. Ve etrafı da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle görün.
Şimdi arkadaşlar böyle dışarıdan görebilirsiniz. Ee, içeriye girmiyoruz çünkü bu cami ilgili zaten video çektim. Kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan girmiyoruz.
Ee, dikkatli bakın arkadaşlar. Burada yolda tıraş oluyorlar. Görüyor musunuz? Böyle dükkan falan yok. Tam e, sokak kenarında tıraş oluyorlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz böyle bir şey arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu şimdi benim kameramın şey bitiyor, şarjı da bitiyor. Fazla çekemem. Şu kadar olsun arkadaşlar. Evet, buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi şarjım bitiyor. Onun için bitirmem lazım burada. Ee, çok çok teşekkür ediyorum ve başka bir videoda görüşmek üzere.